Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Her dinin ve toplumun kendine has bir medeniyeti ve diğerlerinden ayırt edici gelenek ve davranışları vardır. Milletler ve kültürler bu ayırt edici davranış kalıplarıyla bir bütün olur ve bunları koruyup muhafaza ettiği müddetçe var olurlar. Bunlar sosyal hayatın küçük örf ve adetleri, kılık kıyafetlerinden dini ve milli bayramlarına, inanç ve ibadetlerine kadar uzanır. Bu değerler bir nevi asırlık çınarları besleyen kökler hükmündedir. Zamanla bunların kopması veya yaşatılmaması toplumların ve kültürlerin kaybolmasına sebep olur. Nitekim insanlığın kadim tarihinde bunun pek çok örneğini görmek mümkündür. Allah'ın nefretine müstehak olan 3 insan tipi. En son kamil din olan İslam dininde bu konu ayrı bir önem arz etmektedir. Müslümanın kendine mahsus bir şahsiyeti, hayata bakış tarzı, örf ve adetleri, bayram ve kutlama modelleri vardır. Bu hususta başta ayeti kerimeler olmak üzere bol miktarda serdedilen hadis-i şerifler hep ümmeti uyarmıştır. Mesela bir hadis-i şerifinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanlar içinde Allah'ın en ziyade nefretine müstahak olan şu üç insan tipidir. 1 numara, Mescid-i Haram'da zulmeden kişi. 2 numara, kanını akıtmak için haksız olarak bir Müslümanın kanını talep eden kişi. 3 numara, mümin olduktan sonra İslam'ın dışındaki yaşayış tarzını arzulayan kişi. Mişkatül Mesabi 142. Yaratılmışlar içinde mümin olarak Allahu Teala'nın emanına girebilmek, kulluk dairesinde bulunmak büyük bir şeref ve sorumluluktur. Tabiri caizse bu rütbe ve nişanı aldıktan sonra bunun şeref ve haysiyetini taşıyabilmek bir dizi çaba gerektirir. Bu çaba ve gayretin neticesi Allahu Teala'nın boyasıyla, rengiyle boyanmaktır. Rabbimiz buna Bakara suresinde Sıbgatullah adını koyar. Allah'ın boyasıyla boyanın, Allah'ın boyasından daha güzel boyası olan kimdir? Biz ancak ona kulluk ederiz. El-Bakara 138. Düşünce, zihniyet, inanç ve ibadette benzeme. Psikososyal gerçeklik olarak birine benzemek ve taklit etmek zamanla itikadi benzemeyi de beraberinde getirecektir. İnsan ancak sevdiğini, takdir ettiğini ve büyük gördüğünü taklit eder. Hatta mağluplar galipleri taklit etme psikolojisi yaşarlar. Şekli taklit ise belli bir zaman sonra itikadi taklide götürür. Bu sebeple Müslüman bir kimse itikattan başlayarak hayat tarzındaki alışkanlıklara kadar Müslümanlardan olmayanlardan ve Allah'ın sevmediği ve razı olmadığı davranış ve kıyafetlerden uzak kalmalıdır. Uzak kalmak yalnızca teşebbüh, benzememekle kalmayıp onların uygulamalarının aksini icra etmek suretiyle de gerçekleşir. Nitekim tasvip edip saygı duymak dahi zamanla kalplere tesir ederek onlara karşı ünsiyet oluşturur.
Mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret etmeden önce Muharrem ayının 10. günü aşure orucu tutmayı adet haline getirmesine rağmen hicretten sonra Medineli Yahudilerin de aynı gün oruç tuttuğunu gördü. Onlar oruçlarını İsrailoğullarının Firavun'un zulmünden kurtulma günü yad etmek maksadıyla tutuyorlardı. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz biz Musa'yı sizden daha yakınız buyurarak hem orucu tutmaya devam etmiş hem de Yahudilere muhalefet etmek üzere başına veya sonuna günler eklenmesini istemiştir. Böylece Müslümanlar Yahudilerin yaptığı gibi Muharrem ayının sadece 10. günü oruç tutmazlar. Ya 9-10 ya 10-11 ya da 9-10-11. günlerinde oruç tutarlardı. Peygamber Efendimiz bir ibadette bile üzerine Yahudilere benzeme gölgesi düşmemesine dikkat etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namazı gözümün nuru olarak vasıflandırıp çok sevmesine rağmen güneşe tapanlara mecusi benzememek için güneşin doğuşunda tam tepedeyken ve batışı esnasında namaz kılmayı yasaklamıştı. Yine Yahudilerin özel günleri olması hasebiyle cumartesi günleri tek gün oruç tutmayı nehyetmiştir. Son yıllarda yaygınlaşan tabure ve sandalyelerde namaz kılmak da kiliselerde Hristiyanların ayinlerine benzemeyi çağrıştırdığı gerekçesiyle Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yasaklanmıştır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatının yaklaştığı son günlerinde dahi bir hurma kütüğüne veya sandalyeye oturarak namaz kılmamış, ağır hastalığına rağmen yere oturarak namaz kılmıştır. Sosyal alışkanlıklar olan yemek, içmek, gezmek, eğlenmek ve benzeri hususlarda benzeme. Dünyanın neresinde olursa olsun insanların fıtri ihtiyaçları aynıdır. Bunun yanında güzellik, eğlence, kolaylık, takdir görme, insanın tesiri altında kaldığı ve birçok zaman nefsine mağlup olduğu durumlardır. Bu tür davranışlar sahabe-i kiramda da vuku bulduğu zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları yumuşak bir lisan ile uyarır ve doğruya yönlendirirdi. Nitekim Müslüman hayatının her alanında Allah'ın boyasıyla boyanmak durumundadır. Mesela Abdullah bin Amr radıyallahu anh anlatır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerimde rengi sapsarı bir elbise gördü ve onu at. Çünkü o renk ve şekil itibariyle kafirlerin elbisesidir buyurdu. Müslim Libas 27. Yine Peygamber Efendimiz Müslüman oldum diyene kafirlik alameti olan saçını kes ve sünnet ol buyurmuştur. Ebu Davud Taharet 129-356. Örf ve adetlerde benzeme. İslam dini kendine has yönleriyle tebarüz eden bir dindir. Bu vesileyle müntesiplerinin her yönüyle kendine has, orijinal olmasına önem vermiş, bidat ve sapıklıktan sakınılmasını ısrarla vurgulamıştır. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bidattan sakının, her bidat sapıklık, her sapıklık da ateştir buyurmuştur. Toplumu ilgilendiren bütün hadislerde Müslümanların kendisine has çözüm yolları olmuştur. Mesela Müslümanların camiye nasıl çağrılacağı tartışılırken diğer dinlerde kullanılan boru, çan, davul ve bunun gibi aletler yerine ezanın tercih edilmesi onu bütün din ve ideolojilerden farklı kılmıştır.
Kılık, kıyafet, ev döşemesi gibi hususlarda benzeme. Benzemenin en fazla tahakkuk ettiği hususlardan biri de kılık, kıyafet, giyim, kuşamdır. Hiç şüphesiz özellikle tüketimin tavan yaptığı ve insanların tüketmek için kışkırtıldığı günümüzde ne giyileceğine kişiden daha fazla moda ve medya karar vermektedir. Sosyal medyanın da tahakküm uygulamasıyla insanlar düşünmeden tüketmekte ve tahlil etmeden giyinmektedirler. Oysa kıyafet insanın kimlik ve kişiliğini ilk etapta belirleyen, iman ve ibadetini tamamlayan bir simgedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali radıyallahu anh'dan rivayetle rahiplerin elbiseleri gibi gayrimüslimlere mahsus elbiseler giymekten sakının. Kim onların şekillerine bürünür ve onlara benzemek isterse benden değildir buyurmuştur. Bayram ve düğün gibi özel günlerde benzeme. Müslümanlar en son ve en mükemmel din olan İslam dinini ve insanlık tarihinde derin ve nadide izler bırakan büyük bir medeniyetin müntesipleridir. Dolayısıyla asırlardır süregelen ibadet, kültür ve geleneğin hem mirasçıları hem de mimarlarıdır. Onların medeniyeti büyük bir edep, ahlak, nezaket, tefekkür ve gönül zenginliğinin tezahürüdür. Hem tarihin her dönemi hem de hakim oldukları coğrafyanın her metrekaresini asalet, adalet, hakkaniyet ve insanca medeniyetin motifleriyle süslemişlerdir. Onların bulunduğu yerlerde insanlar bir tarafa, hayvanlar, bitkiler hatta cansız varlıklar bile fıtratlarına en uygun havayı teneffüs etmişlerdir. En özgür ve mutlu devirlerini geçirmişlerdir. Böyle faziletler medeniyetinin mirasçıları olarak kendi kültür ve güzelliklerimizden kopmamız, mutluluğu ve güzelliği bencil, kaba, barbar ve sömürü üzerine kurulmuş Batı medeniyetinde aramamız ne acıdır. Günümüzde taklit edilen suni güzellikler, göz ve gönül tırmalamaktan ve zillete düşmekten öteye geçmemektedir. Kendi manevi değerlerini yitirerek, süslü ama ruhsuz başka medeniyetleri taklit etmek, fertler ve toplumlar için büyük bir sefalet ve alçalıştır. Müslüman olmak bir insana şeref olarak yeter. İslam'ın dışında şeref ve izzet arayanların bahtına ise tarih boyunca hep mahrubiyet ve acılar düşmüştür. Zira izzet ve şeref sadece Allah'ın, Resulünün ve Müslümanların yanındadır. İslam ümmetinin hiçbir dini ve hiçbir milleti taklide ihtiyacı olmayan üstün ve muhteşem bir medeniyeti vardır. Bu medeniyet insanın da kendisini bulduğu, bulacağı, fıtratındaki huzuru keşfedeceği yegane medeniyettir. Bu medeniyet ferdi ve toplumu, canlı cansız bütün varlıkları, tarihi ve coğrafyayı, dünyayı ve ahireti kurtaracak yegane hayat tarzı ve ilginç sistemidir. Rabbimiz bizleri de bu büyük din ve medeniyetin kıymetini bilenlerden ve gereğini yapanlardan eylesin.
Allah'ın boyası. İslam dini hayatın her alanına vakıf ve her boyutunda sünnet-i seniyye ile taçlanmış yüce bir dindir. Gerek ayeti kerimelerde gerekse hadis-i şeriflerde insanı ve sosyal hayatı içine almayan, açıkta bırakılan hiçbir husus bulunmaz. Bu hayat tarzı vahiy ile bildirildiği gibi fiili, kavli ve takriri sünnetlerle de desteklenmiş ve müşahhas bir hayat modeline dönüştürülmüştür. Dolayısıyla Müslümanlar tarih boyunca kitaplarıyla ve peygamberleriyle hiçbir zaman tefrikaya ve şüpheye düşmemişlerdir. Hep kendilerine özel bir hayat yaşamış, eşya ve olayları bu özel alanda değerlendirmişlerdir. Bu davranış ve anlayış onlara has bir kimlik var etmiş ve yıllarca bu kimlik ve özgüvenle var olmuşlardır. Çok farklı kavim ve topluluklar bir arada yaşamasına rağmen aradaki iman ve din birliği, birlikte ibadet etmeleri ve aynı manevi değerleri sahiplenmeleri sayesinde bir bütüne, hatta bir bedene dönmüşlerdir. Şahsi farklılıklar, millet ve kabileden gelen karakteristik özellikler ise ümmete zenginlik ve bereket olmuştur. Son ve kamil din olan İslam'dan ve onun kültür ve medeniyetinden sonra batıl din ve inançlara, onların adet ve geleneklerine uymak, onlara benzemek, zul ve zulüm olarak görülmüş ve yasaklanmıştır.